Bakın kardeşim, Beşiktaş'ın yıllardır izlemeye alıştığımız plansız, stratejiden yoksun transfer hamleleri beni çok korkutuyor. Maalesef taraftara yaranacağız diye transferin son gününde panik transferler Beşiktaş'a büyük zarar veriyor. Maalesef bu sene de aynı filmi izliyoruz. Şimdi Beşiktaş'ın transfer gündemine bir isim geldi. Önemli bir isim. Benim de çok beğendiğim bir isim. Zuriko Davitashvili. İyi oyuncu. Enerjisi yüksek. Çok çalışkan. Kaleye dikine gidiyor. yirmi dört yaşında. Milli takımımıza attığı ilk golde kendi sahasından aldığı topla üç milli takım oyuncumuzu peşinden sürükledi. Pasını verdi, takip etti, golünü attı. Gerçekten tebrik etmek lazım. Beşiktaş'ta gelirse başarılı olur mu? Olur. Ama Beşiktaş'ın aradığı isim Davitashvili mi? Gerçekten bunu mu arıyor? Ben aynı görüşte değilim. Beşiktaş yönetiminin bu konuda çok dikkatli olması lazım. Çünkü Beşiktaş'ta bir sistemsizlik var. Oyun kuramıyor. Beşiktaş'ın oyun kurması için Romain Saïss gibi bir oyuncuya ihtiyacı var. Topu arkadaşlarına aktarabilecek bir stoper veya Sosa gibi orkestra şefi olabilecek bir isim. Bu iki isimden biri gelirse Beşiktaş başarılı olur. Çünkü Beşiktaş'ın oyun yapısı yok. Oyun planlaması yok. Beşiktaş ezber oynuyor. Evet, kanat transferi yok. Sol kanata bir oyuncu lazım. Beşiktaş'ın gerçek anlamda başarılı olması için orkestra şefine ihtiyacı var. Ancak bu plansızlık ve programsızlık nedeniyle Beşiktaş kanat transferine odaklanmış durumda. Bakın dikkat edin. Yönetim hep aynı hataya düşüyor. Taraftarı coşturacak transfer ama gerçek anlamda Beşiktaş'a yararlı olacak bir transfer mi? Davitashvili iyi oyuncu. Gelirse taraftarı coşturur, başarılı da olur. Ama gerçek anlamda Beşiktaş başarılı olur mu? Beşiktaş'ın gerçek anlamda başarılı olması için oyun sistemini oturtması lazım. Bunun için teknik direktör Sergen Yalçın'a büyük iş düşüyor. Sergen Hoca bu sistemi sağlarsa Beşiktaş başarılı olur. Onun dışında sadece taraftar mutlu edecek çilek transferlerle günü geçiririz ve gelecekte de çok büyük bir borç yüküne girer Beşiktaş.